İstanbul Küçükçekmece'de yıkım kontrolden çıktı. Faciadan dönüldü. Kentsel dönüşüm çalışmaları sırasında yıkılan 5 katlı bina yan binanın üzerine çöktü. Ortalığı toz bulutu kapladı. İnsanlar panikle sağa sola kaçıştı. Neyse ki binada kimse yoktu. İşte panik anları ve yaşananlar.
Ortadan vurmasıyla bizim binamızın üstünden de ne kolonumuz kaldı ne binamız kaldı.
Kontrollü yıkım kontrolden çıktı, facianın eşiğinden dönüldü. Yıkımı yapılan 5 katlı bina yan taraftaki 4 katlı binanın üzerine çöktü. Binanın çöktüğü an yaşananlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Binanın kolonlarının patladığı söylendi.
Olay İstanbul Küçükçekmece'de yaşandı. Kentsel dönüşüm kapsamında 5 katlı binanın yıkımına karar verilmişti. Yıkım başladı ama hiç hesapta olmayan bir şekilde binanın kolonları patladı. Yandaki 4 katlı bina hemen tahliye edildi.
Gece saat 9 gibi binamızı tahliye ettiler. Saat 10.30'da yıkım başladı.
Başladı ve korkulan o ihtimal gerçek oldu. Bina büyük bir gürültüyle yandaki binanın üzerine çöktü. Çevrede büyük panik yaşandı.
Kepçe operatörü yavaş yavaş yıkımı yaparken yanlış bir hareketle bir kat aşağıya bir darbesi oldu. O darbeden sonra zaten bina yıkıldı.
İkinci ve üçüncü katı hasar gören binada kimse yoktu. Gerekli önlemlerin alınmadığını iddia eden mahalleli tepkiliydi.
Çok mağdur olduk, rezil olduk, ortada kaldık. Tedbir yok, önlem yok.
Küçükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ay da gerekli önlemlerin alındığını iddia etti.
Binanın kolonu yan tarafa doğru patladığı için ister istemez bir zarar gördü yan taraftaki bina. Boş olduğu için hiçbir vatandaşımız etkilenmedi.
Ve zarar gören 4 katlı binanın mühürlenmesine karar verildi.